Merhaba arkadaşlar, hayırlı kandiller, hayırlı cumalar. Ben helva yapacağım arkadaşlar. Bugün kandil, bu kandilden bir gün sonra da olabilir. Kandil günde yetiştirebilirsem aynı gün olacak. Böyle arkadaşlar. Ne kadar üzgün de olsak, ne kadar içimiz istemese de mecburen yaşamak için yemek gerekiyor. Bugünkü ölçülerim 3 bardak 3 bardak arkadaşlar. Sadece su bir bardak fazla. 4 bardak suyu koydum. 3 bardak şeker ölçüp koyacağım. Un. Burada bir margarin büyüklüğünden fazla tereyağı var. Bir margarinden büyüğü fazladır. Yağı ölçmüyorum. Şöyle benim bardağım. Hatta şu bardağından koyacağım ama bu da olmaz. Şununla koyayım. Şöyle 3 bardak şeker koyayım. Bununla çünkü koydum. Makineye koydum aynısını. Sadece şekeri arkadaşlar, şeyi suyu arkadaşlar. Bakın. Bir bardak suyu fazla koyuyorum. Bu da 2 bardak geldi. Bir bardak daha un koyacağım. Şeker koyacağım. Durduruyorum. Bütün ölçülerim 3 bardak. Bir de arkadaşlar yarım bardak irmik koyacağım ben helvaya. Daha güzel böyle biraz şey oluyor kavurduktan sonra unu. Deminki bardağın üstü az. Tam dolmamıştı. 3 bardak şekeri koydum arkadaşlar. Şu kadar da irmiğim var. Bir çay bardağının yarısı kadar bunu da ilave edeceğim. Şey erisin yağımız, bakın arkadaşlar. Böyle. Un biraz pembeleştikten sonra koyacağım tabii ki şeyi. İrmiğimi. İnşallah güzel bir un helvası yapacağız. Burada da burası zeytinyağlı arkadaşlar. Burası pişiyor. Pirinçli zeytinyağlı. Şöyle hemen altını bir tık açayım. Yağ erisin. Sonra da unu koyalım arkadaşlar. Nasılsınız? Neler yapıyorsunuz arkadaşlar? İyi desek iyi değiliz. Çok şükür ayaktayız diyelim. İşte böyle arkadaşlar. Son bu deprem olayları bizi mahvetti. İnanın vatan, millet hepimiz çoluk çocuk 7'den 70'e etkilendik ki öyle böyle değil yani. Allah'ım bir daha yaşatmasın. Ölenlere rahmet. Kalanlara da Allah'ım sabırlar versin. Yaralılara da acil şifalar dileyelim. Başka elimizden bir şey gelmiyor. Geleni zaten geldikçe de zamanı, bu zamana kadar yaptıklarımız Allah kabul etsin. İnşallah gene de yapma fırsatı versin. Elimizden geldiğince Bir şeyler herkesin bütçesi gücü yettiğince yapmaya çalışıyoruz. Yağ erimeye başladı arkadaşlar. Hemen 3 bardak şöyle unumu koyuyorum. Bardak tam inmiyor dibine, o yüzden biraz daha koyacağım, yarım bardak. Şimdi onu şöyle 3 bardağa tamamladım arkadaşlar. Unumu alayım. Bakın. Şimdi sonuna kadar kısık. Böyle güzelce sabırla, sevgiyle unumuzu kavuralım. Zaman zaman tabii ki durduracağım arkadaşlar. Çünkü bayağı bir zaman alacak. Bakın arkadaşlar. Şöyle yağ yedirene kadar helvamızı güzelce kavuralım. Bu arada kahve yapacağım iki tane. Durdurayım arkadaşlar. Burada kahve pişiyor arkadaşlar. Bakın. Helva da oluyor zaten. Birazdan irmiğini koyacağım. Böyle yarım çay bardağı. Daha güzel oluyor böyle. Farklı bir helva tadı oluyor. Siz de deneyin arkadaşlar biraz. Ben irmik helvasına da biraz un koyuyorum bazen. Tabii ki ununu önce kavuruyorum. Una da irmik koyabiliyorum. Böyle daha böyle şey olmasını yapıyor. Nasıl pirinç pilavının içine şehriye koyduğunuz zaman bir daha taneli olur. Un helvası da daha bir kıyır kıyır oluyor arkadaşlar. Böyle yapacağız sabırla, sevgiyle. Şimdi de arkadaşlar irmiğini koyacağım. Ve az irmiği zaten. Yarım çay bardağı ancadır. Şöyle. Onu da kavuralım. Kahvemizi de taşırmayalım bu arada. Unutmayalım. Siz hatırlatın oradan. Kahve de pişti arkadaşlar. Köpüğünü aldım önce. Şimdi de fincanlara Kahvem de güzel oldu yani. Bakın hızlı getirdim ama kamerayı harika. İki tane kahve tepsiye koyacağım. Şimdi helvayı kavurmaya ben burada devam ediyorum arkadaşlar. Zaman zaman açacağım. İnşallah çekebildiğim yere kadar çekeceğim. Bugün cuma olduğu için yoğun, pazar işi var falan filan derken arkadaşlar gene de açacağım zaman. Bakın arkadaşlar. Unun rengi döndü. Biraz daha kavuracağım. Suyunu vereceğim. Şekil verirken de inşallah son haliyle de göreceğiz. Evet arkadaşlar, bakın sevgili dostlar, benim helvamın rengi oldu. Hemen suyunu koyacağım ama suyunu koyarken böyle çok dikkatli olmam gerekiyor. Kapağını bulmam gerekiyor. O yüzden şöyle biraz durdurayım. Burası toz duman olacak. Evet dostlar, bakın helvamın rengine. Çok güzel oldu. Altın sarısı bir helva oldu arkadaşlar. Böyle hemen bu ara hemen yaparken market pazar poşetlerim geldi arkadaşlar. Bakın yeşilliydi, meyvesiydi derken o ara çekimi durdurmak zorunda kaldım. Bol bol yeşillik. Şimdi bunları da yerleştireceğim arkadaşlar. O yüzden böyle size bir ara ara verdim. Ama tabii ki son halini de göstermeden olur mu helvamızın? Siz de yapın arkadaşlar. İnanın. Hele de böyle yarım bardakta irmik atarsanız içine 10 numara 5 yıldız harika helvanız olur. Bakın. İşte bu helvayı böyle seviyorum. Tencerenin dibi tutmuyor çelik olduğu için. Bir şerbet tenceresi, bir de helva tenceresi. Al sana iki parça bulaşık, harika iki tabak burada da arkadaşlar var. Bunu da bir küçük kaba alırım. Bakın. Daha burada da var biraz. Böyle harika iki tepsi helvamızı yaptık arkadaşlar. Şuraya şöyle kameramı da yerleştireyim. Şeyim pişti, zeytinyağlı fasulye, pırasam. Ama ben şimdi akşam yemeğini arkadaşlar bugün mantı var. Akşam yaptım mantılarımı. Şeye koymuştum dondurucuya. Mantı pişireceğim. Zeytinyağlı pırasa dinlenebilir. O yüzden arkadaşlar bugün neyse hayırlı kandiller tekrar. Allah'ım bundan sonra acılar yaşatmasın bizlere ya Rabbim inşallah hepimize. Şöyle şu aşağıdan Şey, işte böyle arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar diyeyim. Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın. Artık arkadaşlar üzülmeyelim inşallah. Hep iyi günler bizi beklesin. Hoşça kalın. Takipte kalın. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı unutmayınız arkadaşlar. Mis gibi harika, mükemmel helvalarla sizlere şöyle veda edeceğim. Bakın çok çok güzel oldu arkadaşlar. Siz de yapın. Çok kolay, harika, mis gibi. Şöyle bugünlük hem cuma hem kandil. İnşallah arkadaşlar bundan sonra acılar yaşamayalım. Ülkece, milletçe hepimiz için çok büyük geçmiş olsun hepimize arkadaşlar. Bütün güzel günler bizim olsun inşallah. Herkesin de sevdiklerinden ayırmasın Allah'ım. Allah'ım bir daha acılar yaşatmasın. Yapacak diyecek bir şeyim yok. Çenem böyle zamanlarda inanın duruyor artık benim. Allah'a ısmarladık arkadaşlar. Hoşça kalın, takipte kalın. Hayırlı kandiller. İnşallah videoyu ekleyebilirsem işlerimden dolayı bu akşam yükleyeceğim. Olmadı yarın arkadaşlar. Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın, takipte kalın. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.